Bu uçaklar diğer büyük uçaklara göre manevra kabiliyetleri daha yüksek. Sarp arazilerde, vadi içlerine kadar rahat inip yangına müdahale edebilen uçaklarımız. Teknik ekibimizle beraber, uzman arkadaşlarımızla beraber bunların kabulleri, testleri yapıldı, denetimleri yapıldı. on tane Air Truck dediğimiz uçak geldi. Bu uçaklar e, Türkiye'nin değişik illerinde ikişerli tim halinde bulunacaklar. Bunlar hangi iller? Antalya, Adana, e, Muğla, İzmir ve Balıkesir'de ikişer adet bulunacaklar. Bu uçakların özellikleri hem amfibik özellikli, yani e, sudan e, suya inerek e, su ikmali yapabiliyorlar. Hem de karadan tankerler vasıtasıyla su alabiliyorlar. Yaklaşık iki buçuk üç ton arasında su atabiliyorlar. üç bin yüz sekiz ton kapasiteliler. İşte havanın durumu, yakıtın durumuna göre iki ila iki buçuk ila dört ton arasında yakıtla beraber ağırlıkları var.